Prens, prensim. Prensim.
Efendim.
Kraliçe kaçırılmış hava kraliçesi.
Tamam. O zaman, o zaman özel iksiri getirelim.
Özel iksir henüz hazır değil.
Hadi o zaman biraz hızlan, hızlandır.
Uçup gidemez misiniz? Ben hava prensesi olarak gidemiyorum.
O zaman biraz hızlandırmaya çalış.
Üf tamam, ben uçarak gidiyorum. Nasıl? Neyse ben gidiyorum.
Tamam.
Hava prensim.
Onu çağırmam gerek.
Ne oldu?
Bir konuşma yapacağız.
Tamam gidelim hadi. Uçalım hadi. Nasıl konuşma? Alex. Alex'e ihtiyacım. Alex.
Efendim.
Savaş başladı. Geliyorlar.
Tamam o zaman koş.
Uç. Beş saat sonra.
Beş saat sonra.
Ya güçlerimi almışlar. Sadece bunlar kalmış.
Benimki de bana çok yarayanma oldu.
Biz o zaman kaçmamız lazım. Uçma, uç.
Uçuyorum.
Geldik. Ya, ya nasıldı o? Alex, kraliçeyi kurtaralım. Alex!
Tuzak kurdu ya bana.
Alex yaralanmış, çabuk gitmeliyim.
Yardım etmelisin.
Alex dur. Si İyileştirme sihrimi kullanacağım. Sadece o kaldı.
Evet de yani ayağımda kanama yağ var.
İyileştir. Bende de var.
Yürüyemiyorum.
Yürüyebilmen için sağlayacağım işte.
İşe yaradı.
Evet.
Neyse. Zaten burada savaş alanı çıkmış belli. Bakar mısın buna ya? Kötü hale getirmişler. Bu kadarı fazla. Ben kraliçeyi kurtarmaya gidiyorum. Sen burada kal.
Tamam. Seni çağırayım. Ben sana geleyim. Hayır olmaz.
Ya niye gideceksin?
Bu, burası güvenli, gitme. O zaman ben de geleceğim.
Hayır. Gelmiyorsun. Burada duruyorsun, krallığını koruyorsun. Ben küçük gider.
Tamam. Sen, ben bazen sana geleyim.
Bak. Gelme, hiç gelme.
Diyeceğim. Böyle olmayacak bu iş. Artık peşinden geleceğim.
Ya niye geliyorsun? Sana gelme diyorum. Yeter be, yeter. Görünmezlik.
Neydi o ya?
Ya hayır, çok uzun sürede kaldım görünmezde.
Ne oldu sana?
Görünmezde çok uzun süre kalınca yaralanıyorsun. Neyse ben kraliçeyi kurtarmaya gidiyorum. Sen burada kal.
Hı, tamam. Hadi. Ne yapsam? Hmm. Hmm. Acaba ne yapsam? Hmm. Tamam. Kraliçem hoş geldiniz.
Hera nerede?
En, en son kraliçeyi kurtarmaya gitti.
Yani beni.
Evet.
Ay, Hera ya. Of Hera of. Bir kere bile dinlesen ve burada kalsan olmuyor mu kızım ya? Sen ne yapıyorsun? Sen onun abisisin.
Burada kalmamı istedi.
Sen niye peşinden gitmiyorsun kızın? Kızın.
Evet de yani.
Üf, ben uçarak gidiyorum.
Değil. Acaba ne yapsam? Kurtarmam gerek. Hmm. Acilen gitmem. Ne oldu? Hazır'a götürmem gerek. Ne yapmam gerek? Ya. Hı? Hı? Hı. Hadi. Şimdi onu iyileştireceğim. İlk önce ayaklarından başlıyoruz. İyileştirdim. Kollarını da iyileştirdim. Burasını da, kalbini de, her yerini iyileştirdim. En, en son ölmüştün.
Kraliçe nerede?
Seni kurtarmaya gitti.
Ay Allah'ım ya. Sen git.
Tamam.
Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Part iki için görüşürüz.
Bye bye.
Biz uçup geliyoruz. Arkadaşlar son kez uçalım değil mi Demir?
Evet.
Arkadaşlar Demir'le beraber uçuyoruz. bir, iki, üç. İndik. Arkadaşlar hava karardı. Çabuk saklan. Avcılar geliyor.
Evet.
Ha. Demir avcılar geliyor, saklan.
Tamam.
Görünmezlik.
Video bitti mi? Video bitti mi?